Merhaba arkadaşlar. Ben bağa geldim. Bugün balkon temizliğim var. İnan burayı hiç görmeyin. Ee, çiçek aldık geçen e, Çamlık'tan. Onları soğuktu, bıraktım gittim. Şimdi bunların saksılarını değişeceğim. Ee, burada kalacak çiçeklerim var. Eve götüreceklerim var. Bal kabaklarım güneşte sararmış. Onları götüreceğim. Buraya dizmiştim. Bu halıyı bir toplayalım inşallah. Ee, başka da temizleyince yine buraları çekeceğim inşallah. Buradakiler sararmış. Burada evde de meyvelerim vardı ya. Bunlar güneşte çok güzel oluyor da. Burada kalmış. Artık buz tutabilir. Balkon soğuk, sıcak da aşağısı çok soğuk. Balkon yarın soğuk olacak herhalde, kışın bilmiyorum. Kışın çok gelmediğimden gidersen de hastaydım, gelemedim. Şimdi hava iyi, aşağıya sobayı yaktım. Buraları bir yerleştireyim. Kahve içince görüşelim. Evet arkadaşlar, ben balkonun temizliğini bitirdim. Size böyle bir çekim bir yapayım. Küçücük balkonum. Çok uğraştım. Camları silemedim. Soğuktu. Buradaki kış bahçem. Buraya sarımsak ektim. Buraya da ektim. Diğerine soğan ektim. Bunlar da buradaki biberiyem, sarbunyalarım. Bunlar burada kışın kalıyor. Bir şey olmuyor inşallah. Bunları suladım. Şöyle küçücük bir balkonum. Mükemmel bir manzara burada oturunca arkadaşlar. Bakar mısınız? Dağ manzarası. Yeşilliği gitmiş. İnan doyum olmuyor maşallah. Buranın oksijeni, yeşilliği. Kızımın leyleği burada. Leylekli köşk diyorlar gelenler tarif edince. Leylekli köşk diye. Orada da benim çektiğim kocaman bir tesbihim var canlar. Bunlar da burada kalıyor. Bunlara bir şey olmuyor. Sarbunyam açmış. Evet, çok güzel maşallah. İnan burası gitmek istemiyorum. Hava sıcak da balkon güzel. Camları silemedik. Ee, bir saat güneş alsa bile ısıtıyor. Sıcak. Aşağıya da sobayı yaktım. Burada kahvemi içeceğim. Kızım çay demliyor. Şöyle oturalım. Evet, yoruldum arkadaşlar. Rabbim sağlık versin. İş koşturuyoruz oraya. Temizlik koşturuyoruz buraya temizlik.
Böyle gün geçiyor size de. Videolarımda bakınca inşallah zevkle seyredersiniz. Evet canlar, ben yorgunluk kahvesini içtim. Çay demlemiş kızım, sobada mükemmel olmuş. Eline sağlık kızım. Çayımından da kekimi de getirdi. Biraz dinleneyim değil mi? Bu kadar işten sonra dinlenmek <laughs> gerekiyor. Vallahi maşallah yiyoruz. İştahımız açıldı. Ne olacak? Kışın pasta börek, kete çörek. Kek yapmıştı Sevinç akşam. Onu getirmiş. İyi. Kahvem de güzel olmuş. Ben Türk kahvesi içemiyorum. Osmanlı kahvesi yapmış. Türk kahvesini içtiğimde arkadaşlar uyuyamıyorum sabaha kadar. Çok seviyorum kokusunu. Bazen gider böyle koklarım. Fakat içemiyorum. İçtiğimde başım ağrıyor. Sabaha kadar uykusuzluk çekiyorum. Buraya şeker koymuş. Bazı kapalı. Ben onu bir boş görmüştüm. Benden annem çikolata yemesin diye ben de dedim bunu kaldırdı. Oo maşallah ne çikolatalar var ne. Benden kaçar mı? Bu burada güneşte de belki eriyebilir. Çok doldurmuşsun kızım o şekeri. Geldikçe annem yesin diye. Anneciğim burada bir sırtıma belime koydum da belim ağrıyor. Düştü bu da herhalde. Kaç tane cam var? Ee, buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir tane cam var odaları. Şu balkonda var. E burayı hepsini silemiyorum. Kızım yardım ediyor. Bazen işte yardımcı kadın gelirse o da bu e, salgından dolayı alamıyorum. Vallahi temizlik yapmadan arkadaşlar ellerimin haline bakın. İnan kızım e, eldiven tak anne diyor, ilaçlarla hissetmiyorum. Yapınca da hoşuma gidiyor, güzel oluyor. Yorgunluğum <laughs> gidiyor. Hele bir çay kahve içince vallahi hiçbir şeyi e, yapmamış gibi insan rahatlıyor, temizlik, ferahlıyorum. Buraya da bazen kızım e, arkadaşlarıyla işte kızlar geliyorlar, teyzeciğim e, kestane yapalım, sobanıza gidelim diye. Balkona çıkıyorlar. Balkon e, öyle çabuk batıyor burası. Cam açıyorlar, toz. E, fayanslar silmek istiyor. Buraya da küçücük bir halı attım. Dedim ki en azından bütün fayanslardan hani çay kahvede damlıyor.
Süpürülsün diye süpürgeyi tuttuk, sildim. Çiçeklerimi suladım. Sobaya ineceğim. Oraya kestane getirdim. Kestaneyi Ahmetcan istedi, közleyip sıcacık götüreceğim birazcık. Onda ya, çayımızı içeriz inşallah. Salonumuz <clears throat> buradan, bu kapıdan girince büyük, yirmi bir metrekare salonum var. Sonra da inşallah bir gün orayı e, uzun çekim olacak, onlar göstereceğim. Aşağı katta e, balkonumdan tut da banyodan, tuvaletten, mutfaktan, merdiven daha şey, çıkışından bir odamızdan merdiven çıkıyor yukarıya buraya. İnan iş yap yap bitmiyor. Bir de bahçeyi gör. Allah'ım sağlık versin. Hepinize de böyle bir bağ versin. Hepinize de böyle bir güzel kız versin. Koptursun o aşağıya, koptursun yukarıya. Sevinç aşağı gel, sevinç yukarı gel. Mutfak aşağıda. Bazen bu balkonda yiyoruz yemeğimizi, çayımızı. Bazen salonda, bazen aşağı katta. Ee, odayı, kapı, küçücük bir odamız var televizyonlu. Orada iki kanepem var. Orada kahvaltı yapıyoruz, yemek yiyoruz bazen. Aşağı balkonda yapıyoruz. Şimdi ben aşağıya ineyim, yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Buradayız. Evet arkadaşlar, sobada kestaneyi pişirdim, yedik kızımla. Bunu da biraz daha beklesin. Sonra koydum. Ahmetcan'a sıcak götüreceğim.
Hafta sonu yasak olduğundan dolayı dışarı çok soğuk. Tavukların suyunu, yemini koydum. Ee, dışarıda kömür odun getirdim. İçeri iyi sıcak. Dışarı çıkınca da buz tutuyor insan. Hayırlısı, bundan sonra nasıl geleceğiz? Kar havası var. Sanki bugün kar yağacak gibi. Sobayı da uyuttum biraz. Üstünü de kapatayım. Biraz sonra gideceğiz. Bunların sıcak sıcak. Oo, çok güzel olmuş. Ben bunları alayım. Sıcak. Ahmetcan seviyor inşallah. Gidince. Anneciğim bu kadar yeter. Çok almışsın kızım ya. Onları da inşallah havalar güzel olur da arkadaşlarından geldiğinde yap. Canlarım biz eve gidiyoruz inşallah. Çantamı kontrol edeyim de bir şey kalmasın. Bunu bir bırakayım arabama. İnşallah severek izlersiniz çektiğim videoları. Komşunun horozu çok güzel ötüyor bu arada. Maşallah, gördün mü? Ben de tavukların suyunu yemini koydum. Hava çok soğuk. Biz gidelim. Allah'a emanet olun.